Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Kanalımın adı Ali Osman Sundu. Zaten girersiniz işte online kafa topu Ali Osman Sundu birinci bölüm ilk kanal videosu diye. Ee, online kafa topu, e, bu online kafa topunun arkadaşlar neyi? Tabii ki de güncellenmiş hali. Güncellenmiş halinde neler var?
Ya büyük de.
Sezona girdiğinizde normal güncelleşmemiş halin bir ekran çıkıyor beyler.
Aynen sonra yani olmazsa
Ee, nasıl geri döneceğim derseniz şurada. Şurada bir tuş var. Ona tıklıyorsunuz. Şuradan. Lan. Ee, eğlence. İşte rastgele güç veriyor size. Her düdükte yani her gol yediniz işte düdük çalıyor. Hep her ona rastgele bir güç. Ama bunun girişi bin beş yüz lira. Buna bayağı bir pro olmanız lazım. Ateşli top giriş ücreti. Tüm şutlar ateşli gidiyor beyler. Yani bundan bayağı bir güçlü bir oyuncu veya bir kalecilik oyuncusu olması lazım. Curcuna. Her düdükte ortalık karışıyor.
yok yok. O gelirse olmazsa son çare ilaçları.
Yani ne diyeyim işte. Her düdükte ortalık karışıyor işte sağdan stadyum atlamıyor. Değişik, aklınıza gelmedik. Her meydan özel güç kullanmak yasak beyler bunda yani. Özel güçleriniz bitti işte, onun gibi bir şey.
İnşallah da gelir lan.
doksan süre bin beş yüz giriş diyor. Benim bir kırk beşim var, onu istiyorum. Rastgele zaman, maçın ne zaman biteceği belli değil.
Alır.
Maç süresi soru işareti var gördüğünüz gibi şöyle. Şurası soru işareti abi. bin beş yüz iki bin beş yüz lira anında cebinizde oluyor kazandığınızda. Şuradan çıkalım.
Sen en azından konuşuyorsun.
Kupa deyince
Ne olduğumuz belli. Ben ne yapayım yaramaz.
gördüğünüz gibi bunlar niye kilitli? Gördüğünüz gibi şampiyonlar, işte fanatik, şampiyonlar, efsane, profesyonel, yıldız, süper yıldız, yıldız, amatör ve başlangıç.
Lan. Alo. Lan sesim geliyor mu?
Evet, başlangıç. Bunlara başlıyor musunuz? Bakın beyler. Bunda on altı maç yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben birinciyi yendim dokuz üç.
He.
I'm the best. iki, üç. Bunda farklı farklı adamlar var.
Lan sesim gelmiyor. Bak daha anlat hele.
Her gün adam değişiyor. Her gün. Saat değil, her gün. Böyle değişiyor bak.
Seninki geliyor, benimki geliyor mu?
Ve iki bin beş yüz kupa oley. Evet. on altı maç.
Ne?
Öbür yer iki bin beş yüz lira cepte, beş bin lira otuz iki maç.
He, anlat. Osman sessiz ol.
Evet. Yani on altı daha maç geliyor.
Evladım anlatsana.
on altı maç daha ekleniyor. Buna on altı daha. on altı böyle böyle gidiyor ve oha beş yüz on iki maç. Oğlum bunda insanın canı sıkılır be.
Of, demin bir şey diyordun anlamadım.
Ama yirmi bin, bir milyon, oha.
Parça parça geldi sesin.
Paraya para denmez. Ben girmem. Arkadaşlar da böyle benim bir tane arkadaşım var. İstekler bir sürü ya.
Ay can, canı kolay iyileşsin.
Hiçbirini kabul etmiyorum. Çünkü hiç sarmadım işte. Bak iki elli iki ellilikten sonra abi adamlar istek atıyor.
He,
Şuradan video izliyorsunuz buyurun efendim.
kardeşim gitmesin diye istiyorsan. He, biliyorum. İnş- İnşallah bırakır.
Gördüğünüz gibi video işte. Videonun süresi otuz saniye olabiliyor, on beş saniye olabiliyor.
He, hesabı açtım ben.
Benimki yirmi beş. Tam ortalık.
İnşallah.
Oyun incelemelerinin daha çok videosunun gelmesini istiyorsan bu videoyu beğenin. Çünkü online kafa topunu bile bilmeyen arkadaşlarımız olabiliyor.
Kanka ama bir şey diyor mu? Ben onu diyemem.
iki yüz elli liramız geliyor ve on beş dakika sonra izleyebiliyor.
Ben de gönderirim.
Bu otuz dakikaydı önceden.
Olmazsa numaranı gönderirim sana.
on beş dakika olmuş. Şikayet la bu. Şikayette bulundum ben. Niye böyle şike var diye. Şaka yaptım. O kadar dedi. Turnuva kilitli. Turnuva modu yakında geliyor. Çok yakında. Görev. Bu da işte sizden yapmanızı isteyen görev. Bu görev çok eğlenceli olacak bence. Görev modu çok yakında. Çok yakında. Adım Samsun G G R N D. Oynayabiliriz aslında. Tam video içinde bana istek atarsanız da o da imkansız. Biz hangisini oynayalım? Arkadaş oynamak isterdim ama Raşit yok. Eğlence de para istiyor bir süre. Hmm, kupa mı desek? Sezon mu? Sezonda oynayalım. Maça başla. Bir milyar amatöre mi girsem? Sezona mı? Hadi oğlum amatöre giriyorum lan. Var mı oğlum benden ne haber? Buna sıfır yeniliyorum siz. Samsun G G R N'de Yiğido bir, iki, üç, dört. İşte büyük kafa, buzlanma, ters yön, küçük kale, bunlardan üç tane veriyor. Bunlar yine çok yakında gelecek. Ee, saniye var, on iki saniye. Bak ters yönü alacağım, bir de özel şutu anlamadım ki bitti. Şu Android işareti, o da pano, sağ pano telefon. Şuna tıkladığınızda özel güç açılıyor. Bunlar el işareti, şu sıçrama, bu havadan şut, şu ise yerden şut beyler. Bom, golü çakarım. Ee, küçük kale onun kalesini küçültmüyor. Bunu bir anlamı. İşte benim kalem küçüldü, ha ha ha. Olayından. Dal. O gol olursa ama artık yuh derim arkadaşım. Yiğido.
Of, direğe bak be. Ve gol. Bunun aslında teknik ne yapıyorsun biliyor musun? Koşacaksın. Havada vuracaksın hep. Gördüğün gibi her top havada sıçrayıp vurma imkanınız varsa havada vurun. Ve gol. Hadi adam büyük kale yaptı ama büyük kalesinin başına harcadı. Çünkü beş bir yeniyorum abi. Yani sen neyin havasını triplerini atıyorsun bana? Yani sen kimsin sen? Ben adamın aklına abi uçan Z bom işte gol. Uçan Z diyorlar bana. Ve de ım, kanalımıza yakında Raşit arkadaşımıza gelecek. Onunla beraber açtık aslında kanalı. Onun için o da gelecek yakında. O bana aç dedi, beraber kullanalım dedi. Ben de yok falan dedim, öyle şaka yaptım. Ama o da gelecek, haberiniz olsun. Adamı yeniyorum dokuz ikiye. Adamı yeniyorum dokuz iki. Adam ağlıyor. Ben olsam ağlarım lan, dokuz üç ne be, sen amatör müsün, acemi misin? Ben seni maç maç on bire soksam Perezleri alırım lan. Lan ne Perezleri, ben bunu takımımda oynatmam. Of, on dört. Ay on bir dört. on iki dört. Adam hiç kalecilik yeteneği yok. Neyse şutu mutu neyse de. Adam hiç baksana. Bunu bile yiyorsan sen malsın yani. Hiç buradan alamam üstüne. İşte buradan işte denediniz, trip attınız, ayarlar köşesinden şurada bir ayarlar çıkıyor. İşte reklam şeyi. Kazandım. Of yes. Oh yes. İşte işte kazandım. İşte oho. Ben bu adamı en baştan önem sürmek istiyorum. Gidelim evimize. Eve böyle gidiyor. Şu adamın yani şura üzerine giderseniz oraya tıkladınız ya. Genel sıralama. Ben dört, dört, hesap kitap dört. Şuradan adamın üstüne tıklarsanız şey adam seçimi. Arda var. Bu kızı bilmiyorum, bunu da bilmiyorum. Doumbia mı ne bu? Ronnie, Di Maria, Zlatan İbrahimovic. Hmm, bu adamla daha yeni yaptık. Neydi lan? Lewandowski değil. Yok. Bilmiyorum. Neymar, Rolls, aha Lewandowski. Şu Lewandowski, bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Messi, Ronaldo. Bunu hiç bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Böyle. İşte ho ho.
Ne mi? Süper kahramanlar. Forma. Trabzon forması, Galatasaray forması, Beşiktaş, Balıkesir, bunu bilmiyorum. Ve Hindiler. Gördüğünüz gibi. Krampon yeşil var, sarı var işte. Fenerbahçeli krampon. Fenerbahçeli lan, Fenerbahçeli. Ben Fenerbahçeliyim. Oo, şekil kramponlar var, acı, acı şekil, hayır vallahi şekil. Oo, efsaneler lan, o süperler. Oo, çıplak ayak üç bin lan, onu ölsem almam. Neyse. Şapka var. Noel şapkası. Oo, sıfır liraymış. Noel hediyesi. Alayım. Alayım. Satın al. Evet. Eminim abi almak istediğimden. Şapkalar. Abi şu şapkaları alacağınıza bunun üstüne beş yüz lira koyun. Gidin Arda Turan'ı alın. İnsaf. İnsaf. Gözlük. Bunlar gözlük. Şurada kuyruk abi. Şu işarete bakar mısınız? Abi dilki koyun, kuyruğunu koyun, kuyruğunu kırmızıyla yap. İşte bunlar kuyruk, kuyruk. Bak dikkatinizi çekiyorsa kuyruk. Kırmızı, işte mavi, pembe, mavi, yeşil, mavi, sarı bir şey. Bu da özel güçler. Büyük kafe onlu paket dört yüz. Ucuz. Oha lan dört yüz elli. Çok ucuz lan. Hı, abi aşırı beter ucuz. Aşırı ucuz. Bunlardan alabilirsiniz. Şöyle yapalım. Bu sezon sıralamanız. Mesela hadi ben arkadaşımın sezon sıralamasını öğrenmek istiyorum. Şuradan gerideyim. Arkadaşlarla oyna diyorum. Raştozi'ye tıklıyorum. Genel sıralama diyorum. Decros. Decros oynadığı maç üç yedi bir ay önce oynamış la. Raşit bunlarla oynamış. Son maçları. <laughs> yedi altı yenmiş bunu adam. Yok, bunu kendi yenmiş. yedi altı, bunu üç sıfır yenilmiş. Bunu yedi iki. Oha lan, ne ara yedi gol yedin. yedi bir oha. Bunu da üç sıfır yenmiş. Şuradan böyle ilerletebiliyorsunuz.
İşte. Bakın mesela bak. Benim bir tane şeyim vardı. Ali Osman diye benim bir tane daha kullanıcı adım vardı. Arda falan vardı hatta. Ali Ozi miydi? Ali Ozi miydi? Ara. Oo, sonuç bunda var. Allah belanı versin. Ho ho, yeni şapka. Bu arada yılbaşını kutlu olsun. İyi günler. Hoşça kalın. Takım daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız videoları beğenin ve yedi dakikası kalmış. Bay bay. Bol bol bunu izleyin ki paranız artsın. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.